Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lafzın manaya delaletinin açık olmadığı meselelerden, maddelerden bir tanesi neydi? Hafi idi. Geçenki dersimizde hafiyi okuduk. Ona misaller verildi. Birkaç misal daha veriliyor. Yine o hafiyi izahta başka bir misal okuyacağız. Ve misaluhu, hafiye misal, eydan yukarıdaki gibi. Yukarıdaki misal neydi? Sarikla tarrar ve nebbaş arasındaki efendim alaka. Şimdi sarik kendi lafzının da manaya delaletle açık. Ama sariktan tarrarı, sariktan nebbaşı anlamak orada hafa var demişti. Onu anlatmıştı. Lafzul katili, katil lafzı fil hadisi şerif, hadisi şerifte katil lafzı. Hadis-i şerif hangisi? Efendim hadis-i şerif. Ha şu hadis-i şerif. La yerisül katilü. Kendi murisini öldüren varis olamaz. Murisini öldüren varis olamaz. Katil murisinin malına varis olamaz. Şimdi bu mutlak zikredildi. Dikkat edin. Ne hatan ne e, amden öldürme temiz tafrik edilmedi burada. Katil varis olamaz. Şimdi burada katilin varis olmamasında bu katilin e, murisini öldürmedeki manası açık. Ama katilden kasıtlı öldürme, hatanı öldürme e, burada hangisi olduğu şey değil, belli değil. Fehuve lafzun amün, bu katil lafzı umumidir. Yeşmelü bi zahirihi, dış ifadesiyle, zahiri görünümüyle kapsar neyi? El katile, katili amden ve hataen. Kasten öldüreni de, hatan öldüreni de ne yapar? İçerisine alır. Ve delaletuhu alel katili, bunun katile delaleti amden, kasıtlı olarak e, öldüren katile delaleti zahiratun zahirdir. Açık. Ve lakin ancak fintibakı manahu, bunun manasını uygulamada alel katili hataen, efendim hatan öldüren katil üzerine bunun manasını uygulamada vardır. Ne var? Şeyen bir şey, azıcık bir şey. Minel hafei, hafai ya da efendim neyden? Gizlilikten bir şey var. Vel gumudu. Yani gumud neydi? Kapalılık, anlaşılması zor. Ee, bir takım böyle şeyler var onun üzerinde. Yani la yerisül katil kelimesinin amden öldürene delaletinde hafa yok. Ama hatan öldüren katil konusunda hafa var. Ona şumuru konusunda.
Sebebuhu efendim bunun sebebi vasful katli, katli vasıflamaktır. Bir hatayı hata ile, hata ile öldürmek. Hata ile öldürmeyi ile vasıflamak o hat, hafanın, gumudun nesiymiş? Sebebidir. Mesela gizliliğin sebebi neymiş? Hatan öldürmeyi, e, hatan katilleri de katil olarak vasıflamak. Hatan öldürmelerde de hatan öldürenin katil vasfıyla sıfatlandırılması. Hatan öldüreni e, ona da katil denmesinde bir ne var? Gizlilik var. Sebebi buymuş. Neden? لِأَنَّ الْحِرْمَانَ مِنَ الْاِرْسِ mirastan mahrumiyet ukubetün bir cezadır. Mesela bir varisin, murisinin malına sahip olamaması mirastan mahrumiyeti neymiş? Bir, efendim ne diyoruz oraya? Cezadır. Evet, bir ceza. Vel hata'e adeten vel hata'u orayı bir şey yaparsak e, hata ise adeten adette yahtelifu ihtilaf eden anil amdi. Adette kasıtlı öldürmeden hatan öldürme farklıdır. İhtilaf ediyor. Fistihkakıl ukubeti cezaya müstahak olmada. Şimdi adette öyle değil mi? Kasten öldürmelerde e, mesela varisler isterse katile ne gerekir? Kısas. Hatan öldürmelerde e, cezası aynı değil. Bak cezada farklılık var. Hatan öldürme ile amden öldürmenin cezası hakkında farklı adette farklılıklar var. <clears throat> Öyleyse fel yusavihi efendim hüna fel yusavihi hatan öldürme amden öldürmeye müsavi olur mu? Hüna burada fil hirmani minel irs. Mirastan mahrum olmada hatan öldürmeler kastan öldürmeye efendim eşit midir? Şimdi soru. Ve yentabiku aleyhi ve hatan öldürmeye de uygun uygulanabilir mi? Manel hadisi, hadisi manası emla ya da olmaz mı? İşte burada bir soru. E tamam, hatan öldürene de katil deniliyor. Bunda şüphe yok. Ama amden öldüren mirastan mahrum oluyor da hatan öldüren acaba mirastan mahrum olur mu olmaz mı? Konusunda ne var? Gizlilik var çünkü ikisinin cezası aynı değil. Amden öldürenin cezası ayrı, hatan öldürenin cezası ayrı. Ne gibi? Efendim, İşte aşağıda gelecek. Zehebe ba'dul fukaha. Bazı alimler sahip oldular. İlâ müsavatihi, hatan öldürme de amden öldürmeye eşittir dediler. Fil ukubeti, cezada. Tamam mı? O zaman feyekûnu olur lefzul katili, katil kelimesi mütenavilen içerisine almış olur, şamil olur. Neye? Kime? Lil katili hataen, hataen öldürene, öldüreni de kendi şumulu içerisine almış olur. Ketenavulihi lil katili amden, kasıtlı öldüreni bu mananın içerisine aldığı gibi. Ketenavulihi. Orada kaf teşbih. Yani kasten öldüren efendim bu mananın içinde mirastan mahrum olur. Ama hatan öldüreni de bu katil lafzı içerisine alıyor mu almıyor mu? Bazılarına göre eşit ikisi de. Öyleyse feyahrumu feyuhramu kilahuma, her ikisi de mahrum edilir minel miras, mirastan. Her ikisi kim? Hatan öldürenle amden öldüren ikisi de mirastan mahrum edilir. Madem ona da şamil oluyor katil kelimesi. Öyle değil mi? Ha. Ve hüccetu hâzer ra'yi, bu görüşün sahibinin delili ya da sahiplerinin delili ennel katile, katil nasıl katil? Hataen. Hataen birisini öldüren yasduku aleyhi, ona doğru olur istimal etmek. İsm ne doğru, doğru oluyor ona? İsmu katilin, katil ismi demek sadıktır ona. Ona katil ismi denilebiliyor hatan öldürene. Öyleyse ona olan ceza ona da verilir demek istiyor. Ve liennehu, bir de e, katil e, efendim bir de şu e, kassara kasara. Şimdi kassara kasara. Ve liennehu hatanı öldüren kassara olursa kusur yaptı. Fil ihtiyati, tedbirli davranmada ve taharruzi, sakınmada. Şimdi hatan e, öldürmeler nasıl olur? İhtiyatı terk ettiği için. Karşıda bir karaltı gördü, av diye attı. Efendim bir de gitti baktı ki adammış. E şimdi iyice araştırmadı bak. Tedbiri terk etti, tedbiri. Tedbiri terk etti bu şeye göre, bunu yani amden katile benzetenlere göre bu böyle. Öyleyse feyuhramu minel mirasi, hatan öldürende, murisin, murisini hatan öldürende mirastan mahrum edilir. Ceza taksirihi, kusurunun cezası olarak. Kendi kusuru. Mesela e, babasını diyelim hatayla arabaya çiğnetti. He? Öyle ya, babasını hatayla çiğnetti ya da çocuğunu çiğnetti misal. O zaman bu hatayla öldürme de mirastan mahrum olmasına sebeptir. Bu görüşün sahiplerine göre. Şimdi onların kim olduğunu söyleyecek. Evet. Peki Ve li'ennel hirmane minel miras, mirastan mahrumiyet ukubetün kasıratün. Noksan bir cezadır. La ukubetün kamiletün. Kamil bir ceza değil. Öyleyse fela mani'a, hiçbir engel yoktur. Min müsavatihi, efendim hatan öldürmenin amden öldürmeye eşit olmasına hiçbir engel yoktur. Fiha, bu cezada e, şeyde mahrumiyette söyleyin. Mirasta mahrumiyetten için lil katilil amdi, e, kasten öldüren kimse için müsavatına hiçbir mani yoktur. Vaktilafihi ma'hu, ve e, bununla beraber ihtilaf etmesinde fi ukubetil kısas. Kısas cezasında hatan öldürme amden öldürmeden farklı ama mirastan mahrum olmada beraber eşit. Bak ne diyor burada? E, vaktilafihi hatan öldürmenin değişik olması mahu kasten öldürmeyle. Nerede? Fi ukubetil kısas. Hatanı öldürmede hiçbir mezhebe göre kısas yoktur. He? Hatan öldürmelerde. E bunda ayrılmalarıyla beraber ama mirastan mahrumiyette ister kasten öldürsün murisini ya da müverrisini, tamam mı? Ya da hatan öldürsün. Hatan öldürmede, mirastan mahrum olmada kasten öldürmeye eşittir. Ona benziyor. Onunla aynıdır. Anladınız mı? Ve li'ennehu, bir de şu, اِذَا لَمْ يُعَاقَبْ بِهَذِهِ الْاُقُوبَةِ الْقَاصِرَةِ, yani hatan öldüren bu kasır dediğimiz kamil olmayan ceza ile cezalandırılmadığı zaman اِذَا لَمْ يُعَاقَبْ بِهَذِهِ الْاُقُوبَةِ الْقَاصِرَةِ dediği amden öldürmede de efendim e, şeyde de söyleyin e, kasıra, yani hatan öldürmede de e, burada mirastan mahrumiyet nakıs bir e, ukubeti nakısadır. Ukubeti kamil olsaydı kısas yapılması lazımdı. Ama varis murisini öldürürse kısas yapılmaz. Sadece mirasından mahrum olur. Anladınız mı? Ha. E, orada bak ne var? Nakıs bir, yani kasıra, ukubeti kasıra, tam ceza değil. Öyleyse fe innehu yueddi, bu ukubeti kasıra e, eğer şey yapsaydı, hatanı öldürenlere de mirastan mahrumiyet e, olmasaydı bu hadise götürürdü insanları. Nereye? İlâ şuyu'il katli, öldürmenin yayılmasına. Beynel veraseti, varisler arasında. Tamam mı? Ve di'ail hatai fihi, bir de öldürmede hata iddiasına götürürdü. Mesela o zaman adam kasten öldürür, hatayla öldürdüm iddiasını ortaya koyar. Niye? Bir an önce mirasa sahip olmak için. Çünkü adam niye murisini öldürüyor önceden?
Bir an önce malına varis olmak için. E, kasten öldürürse zaten ittifakla bütün müçtehitler arasında mirastan mahrum olur. Hatan öldürürse bu birinci görüşü ileriye sürenlere göre orada da e, mirastan mahrum olur. İster hatan öldürsün, ister amden öldürsün. Eğer siz hatan öldürenlere böyle bir ceza, mahrumiyet cezası vermezseniz diyor, o zaman adam öldürme, varisini öldürme, şey murisini öldürme olayları insan arasında yayılır ve bir de şu iddia yayılır. Ya ben hatayla yaptım bunu. Kastlı yapmadım. Hatayla yaptım der. O zaman bu yayılır. Bunun önüne geçmek için hatan murisini öldürürse o da mirastan mahrum edilir diyor bu görüşün sahiplerine göre. Özeti bu. Peki fesedden lihadel babi, bu kapıyı kapatmak için fesedden lihadel bab, bu şuyu kapısını, yani yaygınlaşma. Mesela işte bugün niye şuyu buluyor adam öldürmeler? Caydırıcı cezası olmadığı için. He? Murisini hatanı öldürdüm diye mirastan mahrum edilmezse bu görüşe göre o zaman murisini öldüren çok insanlar olur. Sonra da iddia eder ki ben kasıtlı öldürmedim, hatayla öldürdüm. Adam mesela bir yerde çalışırken murisinin başına bırakır oradan bir taş. Yani sonra der ki ya elimden kaydı, ben hatayla yaptım bunu. Böylece yaygınlaşır adam öldürme, murisini öldürme. Tamam mı? Peki ve men'an li zeriatil icram. Bu suç işleme yolunu, yani suç işlemeye giden yolu engellemek için ve isticali şeyi, bir şeyin, şeyi acele yapmak için kable evanihi, vakti gelmeden önce acele yapmayı men etmek için, o zaman bu yolu kapatmak için hatan öldüren de mirastan ne olur? Abdurrahman mahrum olur. İşte bak, seddü zeri'a. Seddü zeri'a neydi? Efendim o fitneye götürecek yolları kapatmak için. Sedden lihazel bab, bu kapıyı kapatmak için. Daha men'an e, li zeri'atil icram, suça giden, suç işlemeye giden yolu engellemek için. Bir de bir şeyin zamanı gelmedi. Murisi niye öldürür adam? Bir an önce onun mirasına sahip olmak için. Kasıtlı öldürürse de, hatan öldürürse de mirastan mahrum edilirse, edileceğini bilirse, aynı kısas şeyi engellediği gibi haksız yere adam öldürmeyi bu şekilde haktan, mirastan mahrumiyette böyle bir işe tevessül etmesine engel olur. O zaman yecibu hirmanuhu, efendim hatan öldürenin mahrumiyeti farz olur. Minel mirası, mirastan mahrumiyeti. Anladın mı Necmettin? Ya çok, o kadar hem zor hem de çok güzel özetledi burayı.
Ve zehebel ba'dul âharu. Diğer bazıları da şu görüşe sahip oldular. Minel fukahâi, fakihlerden, müçtehitlerden. Nereye? İlâ enne lafzal katil la yerisul katilü, hadis-i şerifindeki katil lafzı fil hadisi şerif, hadis-i şerifte la yeşmelül katile hataen, hataen öldüreni içerisine almaz. Niçin? Lin'idamil kastı seyyi'i, kötü maksat bulunmadığı için. İndehu, katilin yanında. Orada bir kasıt yok. Kötü kasıt, kötü kasıt öldürme kastı. Onun için fela yestahikkul ukubetel kamilete, kamil cezaya müstahak olmuyor. Kamil ceza neydi? Kısas. Hatan öldürmelerde kısasa müstahak olmuyor. Ve yel kısas demiş. Ve la yestahikkul ukubetel kasırete. O zaman yukarıda siz dediniz ki diyor, e, mirastan mahrumiyet ukubeti kasıradır. Kasten öldürene de, hatan öldürene de. Çünkü adam yine yaşıyor yani, öldürülmüyor. Sadece neyden mahrum ediliyor? Mirastan. Ona ukubeti kasıra diyor. Dikkat edin. Ama kısasa ukubeti kamile diyor. Tam bir ceza. O zaman ve la yestahikkul ukubetel kasırata. O noksan olan cezaya da müstahak olmaz. Ve hiyel hirmanu minel miras. Mirastan mahrumiyet. Madem hatan öldürmelerde kısas yoksa hatan öldürmelerde murisinin mirasından mahrumiyet de yoktur diyor. Ve herkezel halü, durum yine böyledir. Fi kulli lafzın zahiri delaleti ala manahu ma hafain findibaqi hadel mana ala bazı efradihi. Ve herkezel hal, durum böyledir. Fi kulli lafzın, her lafızda öyle lafız ki zahiri delaleti, delaleti açık. Ala manahu, kendi manasına delaleti açık. Orada katilin efendim kasıtlı murisini öldürmede açık olduğu gibi. Ama ne ile beraber kendi manasında delaleti açık? Ma hafain, gizlilikle beraber findibâgı hadel mana, o açık manayı uygulamada gizlilik var. Ala bazı efradi, bazı fertlerine. Katlin arası içinde ne var fertlerinden? Katlin nevilerinde ne var? Katil cinsinde hatan öldürme var. Kasten öldürme var. Kasten öldürmenin içerisinde acaba bu la yerisül katilü e, kelimesinin cümlesinde acaba hatan öldürmeyi de içerisine alıyor mu, almıyor mu? İşte burada hafa var. Gizlilik var. Müçtehitlerin bir kısmına göre alıyor, bir kısmına göre almaz. Fehve hafiyyün, işte bu bazı fertlerine e, uygulamada gizlilik olduğu için bu gizlidir. Bin nispeti ila hadel ba'dı minel efrad. Bazı fertlere nispetle. Feimma en yentabika aleyhi, ya o aslın üzerine e, uygulaması mümkün olur. Badet teemmülü ve nazari, İyice düşündükten sonra, dikkat ettikten sonra feyesri aleyhi hukmuhu, o zaman intibak olursa eğer ondaki e, illetten dolayı hükmü ötekine de aynen uygularsan orada hüküm onun üzerine de sirayet ederse tamam. Ve imma en la yentabik aleyhi manahu, ya da delaleti zahir olanın manasını hafi olana uygulamak mümkün olmaz. O zaman fela yücra aleyhi ya da fela yecri aleyhi. O zaman o e, bazı fertlerine şamil olmayana cari olmaz hukmuhu, efendim ötekinin hükmü. Kema messelna, yukarıda misal verdiğimiz gibi. Ve enzarul fukahai, fukahanın nazarları, düşünceleri, tefekkürleri tahtelifü, farklılaşır fi hadel mecal, bu sahada. Bu sahada fukahanın nazarları, reyleri farklıdır. Şimdi burada bu aşağıda bir şey yazmış. Kavanin-i vad'iyye. Sadece orada bir kelimenin manasını şey yapmak için size söyleyeceğim. Mesela Mısır'da Mısır e, ceza kanunlarına göre üç yüz on birinci maddede efendim e, toplanmışlar kanuncular. Demişler ki tamam işte bu kefen çalmada, e, soymada ya da işte e, yan kesicilik yapmada, ötekinde ötekinde kafayı anladık da onların işte bir kısmına göre hırsızlık sayılıyor, bir kısmına göre sayılmıyor filan var ya. Ha, o zaman diyor şurada şunu getirmişler. Küllü men ihtelese mengulen memluken li gayri feve sarikun. Mesela demişler ki başkasına ait nakledilen bir şeyi hırsızlayan kimse sariktir. Fehel yentabikun nassu ala sarikit teyyaril kehribai. Peki bu elektrik hırsızına da uygulanabilir mi diyor. Elektrik hırsızı da menkul mal sayılır diyor. Adam işte elektriği hırsızlamış. Buna da uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? O efendim kanuncular demişler ki buna da hırsızlık hükmü verilir. Buna da o ceza uygulanır demişler. Yani kanun vad'ide. Onun özü bu. Esas burada önemli bir kelime var. Teyyar kelimesi. Teyyar ceryan akımı. Teyyar kehribai. Ceryan akımı. Oraya şey yapın. Elektrik akımı. Ya da elektrik çalmak. Veya buna benzer böyle e, elle tutulmayan ama bir e, mali mütekavvem sayılan bir şeyi e, daha bu bunlar o şekilde sayılıyor zaten. Çaldığı zaman e, hırsız sayılır mı sayılmaz mı? Onu da buna göre değerlendirmişler. Hukmul hafiyyi. Hafiyi izah etti, kısımlarını efendim anlattı. Şimdi hafinin hükmü nedir? Vücubun nazarı ve teemmülü, iyice düşünmek, düşünmenin vacip olması, farz olması fil arıdı.
Arızi şeylerde, yani e, yeni ortaya çıkan meselelerde ellezi öyle arız ki evcebel hafae gizliliği gerektiren fintibakil lafzı lafzı uygulamada ala bazı efradihi bazı fertlerine uygulamada efendim hafayı gerektiren bir arız varsa o zaman bunu fukahanın iyice düşünmesi, teemmül etmesi, tefekkür etmesi vaciptir. Fe in ru'iye ra'a ru'iye yani meçhulü eğer görülürse ennel lafza lafız yetenaveluhu eğer o şeye şamil olursa neye? Efendim o lafza da şamil olursa, o manaya da şamil olursa işte katilin yukarıdaki e, cumhurun kavline göre bu ha yukarıdaki o birinci görüş. Aşağıdaki görüş uygulanmaz diyen de Hanefilerin görüşü. Efendim ne diyor orada? Lafsız ona şamil oluyor. Şamil olursa, şamil olduğu görülürse o zaman cu'ile min efradihi o zaman o şamil olduğu fertlerden kılınır e, ve uhize ehaze hukmehu o zaman o lafzın delalet ettiği e, hükmün e, lafzın hükmüne de hükmünü de almış olur. Kema fit tarrar tarrarda olduğu gibi. Mesela sarik kelimesinin delalet ettiği mana neydi? Yani mekanı muhrazden e, menkul bir malı efendim sahibinden habersiz e, çalmaya e, ne deniyordu? Sarik deniyor. Bu sarik lafzının bu sirkate delaleti açık mı? Açık. Ama bu sarik lafzına tarrarın bu mananın tahtındaki cinslere şumulu konusunda hafa var. O da neydi? Tarrar. E, tarrar ne demektir? E, herkesin uyanık olduğu bir anda e, cebinden işte el yordamıyla ya da işte cambazlıkla, e, el çabukluğu ile, maharetle, hırsızlık maharetiyle cebinden parayı çalması. O zaman tarrar da sarıkın e, cinsindeki fertlere şumul var mı yok mu? Var. O zaman onun da eğer ispat edilirse hırsıza verilen ceza ona da verilir. Ama ve in ru'ye eğer görülürse ennel lafza e, delaleti açık olan bir lafz, lafız la yetenaveluhu arızi olan bir şeye şamil olmuyorsa lem yahuz hükmehu onun hükmünü almaz kema fin nebbaş nebbaşta olduğu gibi. Şimdi nebbaş neydi? Efendim e, kefen soyucu. Şimdi kefen soyan bir defa mekanı muhrazdan almıyor. Yani şeye göre, Hanefilere göre.
Efendim daha bir de e, ne vardı? Onda hırsızlık manası çok da anlaşılmıyor. Hırsızda da tam hırsız ona uygulayamıyorsunuz. Öyleyse kefen soyanın e, soyması sonucunda hırsıza verilen ceza ona verilmez ama tarrara, yan kesiciye verilir demiş. Fakat ötekilere göre ona da verilirdi değil mi? Cumhur'a göre.
Toprak onu kuruyor.
He?
Evet. Hı hı.
Toprak çünkü kefen orada bir yerde mekanı muhraz sayılıyordu, öyle değil mi? Toprağın altında. Evet. Fakat yettefikul fukahâ'u, bazen fukaha, müçtehitler ittifak ederler. Fi neticeti teemmülihim ve nazarihim. Konuya bakışları ve düşünmeleri sonucunda bazen ittifak ederler. Fakat yahtelifun, bazen de ihtilaf ederler. Burada kaldık. Artık onların şeylerine bağlı, meseleye bakışlarına bağlı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.